iki bin yirmi beş yirmi üç kırk üç. Öncelikle hoş geldiniz deriz her birinize. Kalubeladan önce çok defa hakikatler söylenmiştir kavimlere. Lakin her daim yalanmış, yalanlanmıştır sözlerimiz. Dememiz odur ki çile çekilmeden yürünmemiştir hiçbir dönem, bilmenizi isteriz. Dünya kadar önemsiz ve değersiz değildir deriz her daim Rabbin sözleri. Haberimiz vardır her daim düşüncelerinizden, saklı kalmaz hiçbir şey söylemek isteriz. Unutursunuz, dalarsınız çokça, kalp kırarsınız. Düşünmezsiniz, daha da devam edersiniz, şaşkınlıkla izleriz hallerinizi, bilmenizi isteriz. Lakin görüyoruz ki bazılarına fayda etmiyor sözlerimiz, haberiniz olsun isteriz. Bu durum kardeşleriniz arasında kırgınlığa neden olmaktadır, haberiniz olsun isteriz. Daha dikkatli olun deriz her birinize. Hak ve hukuka riayet edin, sevgiyle hareket, sevgiyle hasbihal yapın birbirinizle. Sözlerimize son vermeden önce birlik ve beraberlik içinde olun deriz sizlere. Selamın desturu ile Hakka gidin deriz sizlere. on sekiz on bir iki bin yirmi beş sıfır bir sıfır bir bu anlık okuma abi dün gece. Öncelikle her biriniz hoş geldiniz. Defaatle söyleriz sizlere hayatınızın içinde pirayeleriniz çoktur diye. Kör olmuş gözleriniz hakikatlere. Masal gibi dinlersiniz sözlerimizi, akletmezsiniz deriz sizlere. Lisanı hal ile anlatılır sizlere, lakin idrak etmezsiniz sözlerimizi deriz sizlere. Kifayetsiz kalır bazen sözlerimiz, söylemek isteriz. Zira çokça hikmetler vardır sözlerimizin içinde akledebilene. Hala sözlerimizi sorgulayanlar vardır içinizde, gerçek midir diye. Körü körüne beklersiniz Mehdi gelecek diye. Lakin üzülerek söylemek isteriz ki hakikatler inmiştir kavminize. Mehdi bekleyenlere de söylemek isteriz ki kavme inmiştir hakikatler deriz sizlere. Yaşanacak olan felaketlerden önce düşünün deriz sizlere. Kifayetsiz kalır sözlerimiz Mehdi bekleyenlere. Serilecektir hakikatler günü geldiğinde önünüze. Lakin geç olacaktır o vakit deriz sizlere. İşte böyledir hakikatler, bildiririz her birinize. Söyleyin o vakit kimdir sizleri hidayete erdirecek? Bilmek isteriz, sorarız sizlere. Ölmeden kurtuluşa ermek ise gayeniz, o vakit tövbe edin, dönün Rabbinize deriz sizlere. Nasrın gelişinde vardır hikmetler sizlere. Eğer ki bilinirse hikmeti, çokça görülür, görülecektir kaidesi. İkrarın gelişiyle sunulur yüreklere sözlerimiz hikmetiyle. Köprü olur gönüllere, söylenecek her kelime iletilirse haktandır diye. Kalp ile sözlerimize son vermeden önce birlik olun deriz sizlere. Selamın desturu ile pirupak olun her biriniz deriz sizlere. Abi şimdi bir anlık okuma yapmak istiyorum Rabbimin izniyle. Yazıları kapatabilirseniz sevinirim. Benim gözüm kayabilir çünkü.
Öncelikle her biriniz hoş geldiniz. Hakikatleri iletiriz sizlere. Sözlerimizde yoktur şüphe. Fakat inanmakta zorlananlarınızı görmekteyiz. Nedendir bu şüphe? Hikaye gibi dinlersiniz sözlerimizi. Düşünmezsiniz kimdendir diye. Kelimeler inmiştir kavminize. Sadrından dinleyenlere verilir çokça hikmet biline. Faidesiz kalır bazen sözlerimiz. Söylemek isteriz. Dememiz odur ki beklediğiniz nedir? Sorarız sizlere. Bilmez misiniz? Her daim yalanlanmıştır Rabbin sözleri.
Sizlere dememiz odur ki bu yolda çokça de, çokça defa taşlanacaksınız. Lakin unutmayın ki her daim Rabbin sözleri galip gelecektir. Bilmenizi isteriz. Tereddüt edersiniz. Nereden okunur bu sözler? Tereddüt edersiniz. Nereden okunur bu sözler diye hayıflanırsınız içinizde. Defaatle söyleriz sizlere. Hak'tan gelir kelimeler kalbe. Hak söyletir sözleri kalbi ile dinleyene, indirilir hakikatler kalbi, kalbi ile Rabbe güvenene. Yoktur şüphe Rabbine teslimiyetle gidene. Her zaman böyle olmuştur. Rabbin kele, e, Rabbin kelimeleri kalbe inişte. Söyleriz o vakit. Kelamı okuyanlarda yoktur keramet. Keramet sadece yüce Rabbindir. Söyleriz sizlere.
Seçilmiş yoktur aranızda. Özel kişi yoktur aranızda. Kalbi ile Rabbine yönelene verilir ilmi hak ile. Sizler Rabbinizi çok uzaklarda aradınız. Bilemediniz, Rabbiniz her daim sizinle beraberdir. Masal gibi dinleyenleriniz vardır içinizde. Üzülerek söylemek isteriz ki ne acıdır halleri. Kararmıştır kalpleri, duvar örmüş yürekleri, hakikatleri görmeye. Ölüm gelmeden önce hatırlatırız her birinize. Kelimeler haktandır, bilmenizi isteriz. Şüp, şüphe yoktur sözlerimizde. Kefaretleriniz birikmiştir. Hatırlatırız defaatle. Böyle biline. Bu kutlu yolda, bu kutlu yolda verilir her daim çaba, verilir her daim çaba, söyleriz sizlere.
Pürupak eyleyin gönüllerinizi. Lakin görmekteyiz tarumar olmuş gönülleri. Sizler de söz verin Rabbinize. Çok geç olmadan dönün deriz Rabbin ipine. Eğer ki istersen o vakit tut sen de, tut sözünü sen de Rabbine. Tut sen de sözünü verdiğin Rabbine. Sözlerimize son vermeden önce hatırlatırız her bir ahiye. Söylemek isteriz ki kalplerinizde olmasın şüphe. Selamın desturu ile Rabbinize dönün deriz her birinize. Burada bitti abi. Teşekkür ederim. Sabırla dinlediğiniz.